Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, HanKer çifti yine birlikte görüntülenmiş oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi HanKer çifti setten çıkıyor ve sonra ise birlikte öpüşme sahnesi ortaya çıkmış oluyor. Gizli kameralara yakalanan, öpüşerken yakalanan güzel çiftimizin çok şaşırtan görüntüleri ortaya çıkmış oldu. Ve sizler için daha güzel görüntülerle geldik. Evet arkadaşlar, kameralara yakalanan HanKer çiftini sizler için takdim etmiş oluyoruz. Ve gerçek hayatta da sevgili olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in çok romantik görüntüleri herkesi hayran bırakıyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.